Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de oynanacak iki karşılaşma yer alacak. Hastalığımın etkisi devam ediyor. Sesim kulağınıza kötü geliyorsa affola diyeyim şimdiden. Euroleague'de gündem dolu, tam beş maç oynanacak. beş maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi ise katıl butonundan destek veren N B A ile Euroleague özel, Altın Üyelik ve Platin Üyelik'ten arkadaşlarımızla paylaşacağım. Sizler de katılım ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak detayları inceleyebilir, uygun gördüğünüz paketten faydalanabilirsiniz. Hızlı bir video olacak, sesim çok iyi çıkmıyor. Bu yüzden olabildiğince hızlı şekilde maçları yorumlayıp videoyu sonlandıracağım. Boş geçmek istemedim. Sizler de emeklerimin karşılığını alabilmem konusunda destek olursanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakırsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. İlk maçımızla başlayalım. Real Madrid Valencia Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Real Madrid bu sezon Euroleague'de yirmi altı maçta on sekiz galibiyet sekiz mağlubiyet alırken Valencia ise yirmi yedi maçta on üç kez kazandı, on dört kez kaybetti. Real Madrid zirve yarışı veriyor, Valencia'ya playoff hattından kopmak istemiyor. Valencia çok yüksek tempolu oynayan bir takım. Özellikle Bojan Dubljević'in formda olduğu sezon ortasında peş peşe galibiyetlerle aslında Euroleague'de playoff savaşının içerisinde kalmayı başarmışlardı ama son dönemde düşüşteler. Real Madrid ise son karşılaşmasında evinde Cazoo Baskonia'ya kaybetti. Beklenmedik bir mağlubiyet aldı ve bunun reaksiyonunu mutlaka göstereceklerdir diye düşünüyorum. Maça hızlı başlamalarını bekliyorum. İlk yarı toplam skorda üste yönelebiliriz. İlk yarı ev sahibi üste yönelebiliriz. Şöyle bir baktığımızda birinci yarı ev sahibi kırk üç buçuk üst bence denenebilir. Makul görünüyor. İkinci maçımıza geçelim. Kombineyi tamamlayalım. Olympiakos Bayern Münih mücadelesi. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Olympiakos Barcelona'yı da mağlup ederek yirmi yedinci maçının on dokuzuncu galibiyetini aldı ve zirvenin tek sahibi oldu. Bayern Münih ise bu sezon Euroleague'de yirmi yedi maçta on bir galibiyet aldı. Playoff yarışından artık kopma aşamasına geldiler. Bayern Münih'in son dönemdeki çıkışı da aslında Asvel galibiyeti de ya Bayern Münih'i yarışa tutmaya yetmiyor. Çünkü sezon başında Trinchieri'nin ekibi o kadar kötü performanslar ortaya koyuyorlardı ki sezonun sonunu zor görecek noktaya geldiler Euroleague'de playoff yarışında tabii ki. Olympiakos çok formda. Sasha Vezenkov Euroleague'de normal sezonun M V P'si olmaya doğru adım adım ilerliyor. Ben bu maçta da Olympiakos tarafındayım. sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.